Merhaba değerli dostlar, ben Sevgi Önder, astroloji, tarot uzmanı, spiritüel danışman. 2023 yılında Başaklarla konuşmak istiyoruz. Başaklar biliyorsunuz 2022 yılının son demlerine doğru biraz psikolojik sıkıntılar yaşadılar. Ben hemen her zaman onlara derim ki dağınık titizler derim. <coughs> Başak burçları aşırı derecede titiz olurlar ve düzenli olurlar. Hemen 2023 yılında Başakları neler bekliyor? 3 dakikalık böyle bir çekim yapalım. Burçlarımızı bitirelim. Çok geç kaldığımızı anladık zaten. Evet, 2023 yılı Nisan ayından itibaren Jüpiter 11. evinden çıkıp 12. evine doğru yol açtığında, yani bu ne demek oluyor? İş, kariyer, meslek ya da yeni bir iş hayatına geçiş şeklinde ilerlemeleriniz var. Haberiniz olsun. Dönemin ikinci noktasına, yani Haziran ayından Temmuz ayından itibaren de yeni aşklar, yeni yıldızlar, çünkü Vişaka yıldızı sizinle birlikte olacaktır. Geçmişteki insanın dönüşü şeklinde mahkemesi olanların düzene gireceği bir dönemdedir. Ya bir olayı tamamen hayatınızdan kestirip atıyorsunuz ya da hayatınıza girmesini tamamen sağlıyorsunuz. Hane içerisindeki ya da yakın çevrenizdeki sıkıntılardan tamamen kurtulma. Yalnız Başaklara her zaman şunu söylemişimdir. 2023 yılınızda yatırımlarınıza dikkat edin. Yeni bir iş, yeni bir kariyer yapmak isteyenlerin tam zamanıdır. Haberiniz olsun diyorum. Gündeme bomba gibi düşecek haberlerle siz karşılaşacaksınız. Eğer sanaldan ya da işte büyük kitlelerden oluşturacak işler yapıyorsanız çevrenizi daha çok geliştireceksiniz. Aşk olayınız ya da hanenizdeki huzur olayının Temmuz itibariyle başlayacaktır. Temmuz'da yeni aşk, yeni tanışmalar ya da geçmişteki insanlar yeniden birlikte olmalar gibi ya da evliyseniz hane içerisindeki sıkıntıları ya da büyük sıkıntılarınızı çözeceğiniz anlamına gelmektedir. Tabii Jüpiter buradan en son olarak Eylül ayında bir giriş yapıyor Başaklar'da. Başaklar'da bu durumdan biraz sıkılabilirler. Psikolojik rahatsızlıklarınıza dikkat edin. Boğaz kısımlarınıza lütfen dikkat edin ileriki zamanlarda. Bu sizin için ileride sıkıntı olabilir. Zaten artık 2023'ü bitirince artık ay ay Ocak ayından da başlayacağız. Kendinize dikkat etmeniz lazım. Bel fıtığı gibi olayları olanlar için ya da ameliyat gibi operasyon olayları gibi durumlar olduğu için Başaklar ne yapıyorsunuz? Aman diyoruz, bunu biraz erteleyin. Çünkü zamanı vakti değil. 2023 yılın sonlarına doğru ilerleyin, bu halledin bu sağlık problemlerinizi. Evet, başarı için tam zamanı yılı, lakin yatırımlarınıza dikkat etmeniz gereken dönemdesiniz. Öpüyorum hepinizi, Allah'a emanet olunuz. Ama şey vardı değil mi Başaklar?